Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü.
Kendi davama, kendi düşünceme yürekten inanmış bir insan olarak hiçbir zaman bir korku, bir panik duymadım. Hiçbir zaman duymadım. Çünkü ben bir şeye inanıyorum ve doğru bildiğim bir şeyi yapıyorum.
Kaygısız, coşkulu akşamlar yaşasaydık. Ve Akbayram da neşeli notalara dönseydi hep.
Müzik hayatımda aşağı yukarı dünyanın çeşitli ve kendi ülkemin sivil toplum örgütlerinde.
Edip Akbayram'ın saygıdeğer ailesi, sevgili ailesi ve Edip Akbayram dostları. Çok hüzünlü bir törendeyiz. Çok hüzünlü bir veda törenindeyiz. İnanamıyoruz. Edip Akbayram gibi bir değerin, bir yüreğin, yıllardır Türkiye'nin hayatında olan, Türkiye'ye katkısı olan, ülkenin harcına mayasına karışmış bir insanın kaybını kolay kolay kabul edemiyoruz, bunu biliyorum. Ve ona olan saygımızı, sevgimizi bir kez daha göstermek üzere onu uğurlamak için buraya geldik. Bir kere adı gibi bir insandı. Edip biliyorsunuz, etimolojik olarak Edip, yani güzel söz söyleyen, güzel yazan, güzel söyleyen insan olduğu kadar edeple de ilgili. Bu çok üzüntülü dönemimizde bir söz söyledin, gülüşünü özledim dedim. Gülüşünü düşündüm. Gülüş öyle bir gülüş ki çok sıcak bir gülüş. Yalnız ağzıyla değil, gözleriyle gülen bir insandı Edip. Ve bu gülüşün ama arkasında her zaman bir hüzün vardı. Kolay bir hayat yaşamadı. Yaşadığı hayat hem fiziki zorluklar, hem hayatın hem ülkenin getirdiği zorluklar onu çok zorladı. Ama o zorlamaları hep gülümsemeyle, bir Anadolu dervişliği edasıyla karşılamaya çalıştı. O bakımdan o gülüş meselesi aslında çok derin bir mesele. Böyle ezilirken bile gülmek.
Çoğunuzun Edip abisi ama benim babam.
Canıma can katan, yoluma inanılmaz bir ışık tutan. Ne söylesem onun bu coğrafyaya, bu ülkeye kattığı değerden daha anlamlı olmayacak. Ne söylesem çok eksik kalacak. Ne söylesem onun zerafetini, yüreğini anlatmaya yetmeyecek. Doğduğu andan itibaren hayatı, mücadele ve direnişle geçen koca bir ömür babamınki. İlkeleri, dimdik duruşu, sarsılmaz devrimci Atatürkçü kimliğiyle bu ülkeye bir Edip Akbayram geldi ama asla geçmeyecek. Babam birimizin memleket hasretinde, birimizin sevdasında, birimizin kavgasında, birimizin umudunda hep yaşayacak. Seni saklayacağım baba, önce kendim için, sonra herkes için seni sesimde yaşatacağım.
Arasından gecenin geldiğini gördüm. Ne olursa açmadı. Müzik hayatında aşağı yukarı dünyanın çeşitli ve kendi ülke.